Biraz daha devam edelim.
Nereye gidiyoruz? Hadi bismillah ya Allah. Ha, öbür tarafa da hadi. Al. Taraf eşit olsun.
Gel Mehmet.
Aferin, doğru söylüyorsun ha. Can suyu nerede?
Bu ağaç sizin olsun, tamam mı? Ama arada gelip su vereceksin, tamam mı? Sen farkıyla bir birleştirdin. Bir bütün. Güzel oldu.
Bildiğiniz gibi bugün on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Bayramı günümüz ve Türkiye'nin her yerinde bugün Tarım Bakanlığımızın öncülüğünde Orman Genel Müdürlüğü tarafından ağaç dikme etkinlikleri düzenlenmekte. İlimizde de bugün şu an on altı lokasyonda yaklaşık kırk bin ağaç e, toprakla yaklaşık buluşturulmakta. Ayrıca kamu kurumlarımıza ve vatandaşlarımıza da yüz bin ağaç dağıtımı gerçekleştirilecek. Bu dağıtılacak ağaçlar Badem, ceviz, sedir. Ama bugün burada diktiğimiz bu lokasyonda yedi bin ağaç dikildi. Kurubaş'ta yirmi üç bin ağaç dikimi gerçekleştirildi. Her ilçemizde bugün ağaç dikimi gerçekleştirildi. on üç ilçemizin tümünde ağaç dikimi gerçekleştirildi. Burada da dikilen ağaçlarımız e, sedir, servi, karaçam ve sarıçam ağaçları dikildi. İnşallah çocuklarımızla birlikte diktiğimiz bu ağaçlarımız çocuklarımızın umutlarıyla birlikte büyüyecekler ve orman oranı en düşük illerden biriyiz. Neredeyse kargaların ektiği ceviz ağaçları dışında normal orman varlığımız neredeyse yok denecek kadar az. Ama son yıllarda ciddi bir ağaç dikimi hem Orman İl Müdürlüğümüz hem belediyelerimiz bu konuda ciddi bir gayret ve çaba içinde. Onun için bugünkü etkinlikten dolayı da ben hem e, İl Müdürlüğümüze, Orman Genel Müdürlüğümüze ve Tarım Bakanlığımıza e, desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bugün Edremit Kent Ormanı'nda Milli Ağaçlandırma Günümüz on bir Kasım iki bin yirmi birin etkinliğini burada yapıyoruz. Ee, geçen yıl da yine burada e, aynı etkinliğimizi düzenlemiştik. Sizler de buna şahit olmuştunuz. İnşallah gerek Edremit'te gerek tüm ilçelerimizde ve Van'ımızda orman varlığımızı artıracağız. Maalesef geçtiğimiz aylarda çok üzücü orman varlığımızın azalması yönünde yangınlara şahit olduk. Biz Edremit Belediyesi olarak gerek Orman Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığımız ve gerekse Orman Genel Müdürlüğümüzle ortaklaşa e, yer tahsisini bir kurumumuz, e, ağaç teminini bir kurumumuz ve bu anlamda da organizasyonu da belediyemiz yapmak üzere Edremit Kent Ormanı'nı inşallah e, önümüzdeki yıllarda artık orman halini hep beraber göreceğiz Allah nasip ederse. Geçen yıl yaklaşık elli beş dekar alanı e, e, dikmiştik. Bu e, senede altmış dekarlık bir alanı e, ağaçlandırıyoruz. İnşallah toplamda önümüzdeki iki yıl, üç yıl içerisinde toplamda üç yüz dekarlık bir Edremit Kent Ormanı ile halkımızı buluşturacağız. Bugün buraya kadar gelip ağaçlandırmamıza katkıda bulunan valiliğimize, İl Tarım Orman Müdürlüğümüze, Orman İşletme Müdürlüğümüze ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu fidanlarımız çocuklarla beraber büyüyecekler ve ileride onlar gibi yetişkin birer varlık olacaklar. Orman varlığımızın artması noktasında da biz Edremit Belediyesi olarak tüm imkanlarımızla seferber olduk. İnşallah Edremit'i, yeşil Edremit'i daha yeşil, orman varlığı daha zengin bir ilçe haline getireceğiz.